Oğlum benim, canım oğlum, asker oğlum benim ya. Büyümüş de ben buna kalbimi vermek için her şeyi yaparım arkadaşlar. Çünkü oğlum, asker oğlum benim, hasta benim, kalbimi alıp yaşasın. Ben öleceğim ama ya. <laughs>
Arkadaşlar babam benim yaşamam için bana kalbini veriyor. Ben biraz mutluyum ama öleceği için de biraz mutsuzum arkadaşlar. Başka bir kalp bulmamız lazım ama nasıl yapacağımızı bilmiyoruz. İkimiz de hastanede yatakta kaldık ya.
Üzülemem ben, üzülemem. Çünkü ben bir babayım arkadaşlar. Baba olduğum için bu görev benim görevim yani. Ben oğluma kalbimi veririm bu cesaretle. Hiç sıkıntı yok yani. Ben yaşamayayım, oğlum yaşasın arkadaşlar. Artık yapacak başka bir şey kalmadı.
Canım babam benim ya. Aslan babam ya. Gerçekten senin gibi bir adamın oğlu olduğum için çok şanslıyım ben ya. Adam kendisi yaşamıyor, benim yaşamam için bana kalbini veriyor. Onun kalbi benimkinden büyük olmasına rağmen bana uyuyor arkadaşlar ve yaşayacağım onun kalbiyle.
Oğlum bak, bu kalbi sana veriyorum. Annene iyi bak, tamam mı? Ona sakın birisinin zarar vermesine falan izin verme. Sana güveniyorum ve sana bırakıyorum ailemizi.
Söz veriyorum baba. Sana hiçbir şey olmayacağına söz veriyorum. Ailemize çok iyi bakacağım. Anneme, kardeşime, herkese çok iyi bakacağıma söz veriyorum. Sen yeter ki o kalbini ver ama bilmiyorum ya. Yeni bir kalp de bulabilsek çok iyi olur ya gerçek.
Gerçekten ben de çok üzgünüm ya. Bebek polis galiba sanırım şu anda bir mağaraya kıstırılmış durumda. Ona yardıma bile gidemiyoruz. Belki de benim kalbimi almak için. Evet, aklıma geldi. O benim kalbi bulmak için gitti. O kalbi bulmak için gitti ama onu canavarlar yakaladı. Belki de kalp ondadır ya. Lütfen kalp onda olsun arkadaşlar. Kalp ondaysa eğer bizi kurtarmaya gelebilir ve benim ölmeme gerek kalmaz.
Evet baba, umarım kalp bebek kardeşimdedir ve bulup hemen getirir bize. Biz de ikimiz birden yaşarız ya. Lütfen öyle olsun. Merhaba arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi kardeşime babam kalbini vermeye çalışıyor. Ama ona kalbini verirse kendisi ölecek ya. Bunun olmaması için ben de gittim ve yeni bir kalp bulmak için arayışa çıkmıştım. Ki beni bu hapishaneye kıştırdılar. Ama ben her neyse o kalbi buldum arkadaşlar sanayım. O kalbi buldum. Bakın evet elimde arkadaşlar o kalp. Bu kalple babamı kurtarabileyim. Ama önce buradan çıkmanın bir yolunu bulmalıyım. Çünkü bu kalbi çalınca bunlar beni burada yakaladılar ya arkadaşlar. Buradan kurtulmanın bir yolunu bulmalıyım. Canım babam ya, sana getireceğim bu kalbi. Canım kardeşim için buldum bu kalbi. Sen kalbini vermene gerek kalmayacak ya. Gerçekten söz veriyorum sana buradan çıkacağıma. Arkadaşlar buradan çıkmanın bir yolunu bulmalıyım gerçekten. Bu kalbi de sağ salim götürmek için bu yere koyuyorum arkadaşlar. Şimdi buradan çıkıp kardeşime kalbi götürmem lazım. Ama arkadaşlar benim gerçekten yardıma ihtiyacım var. Lütfen videoyu beğenip kanala abone olup bir zili yani bildirimleri açar mısınız? Lütfen bunları yaparsanız çok hızlı bir şekilde buradan kurtulabileyim. Teşekkür ederim arkadaşlar bunları yapanlara. Ve şimdi şu sandığı bir açalım. Burada bir sandık var. Yeş be arkadaşlar, bir sürü silah çıktı şansıma. Gerçekten çok şanslıyım ya. Buradaki sandıktan normalde böyle bir şey çıkmaz. Ay aman az daha kalbi unutuyorduk arkadaşlar burada. Burada Terminatörler var ya. Terminatörün tipine bakın, gerçekten korkunç ya. Terminator amca bak, ben buradan çıkmam lazım. Elimde silahım falan da var. Sizle kapışmadan gidebileyim. Lütfen beni bırakın.
Bize gelen emir doğrultusunda seni bırakamayız evlat. Lütfen olduğun yerde kal ve kımıldama.
Demek işin içine emirler falan girdi. Alın bakalım. Arkadaşlar elektrik buradan geçmiyor ya. Burayı bir şekilde kırmam lazım. Bu mermiler de geçmiyor. Demek belki bu testereyle birazcık demire vurursam kırılabilir. Bakalım.
Evet. Evet arkadaşlar, kırabildi sonunda. O zaman şurayı da kıralım. Ve tamamdır arkadaşlar. Bunları teker teker indirmeye başlıyorum o zaman. Al bakalım seni pislik Terminator. Alın bakalım, alın bakalım, al bakalım. Sen de al, sen de al. Hepinizin işini bitireceğim. Al bakalım. Kılıçlarıyla bana bir tane vurursa gerçekten işim bitebilir. O yüzden uzakta indireceğim arkadaşlar onlara. Tam kalbinden vuruyorum da bunların kalbi yok ki arkadaşlar. Bunlar sonuçta robot değil mi? Neyse. Görmüş olduğunuz gibi işini bitiriyorum. Alın bakalım Tesla'yı da. Alın bakalım Toxin'i de. Alın bakayım bu silahın mermilerini de. Alın bakalım, hepinizin işini böyle böyle bitireceğim oğlum. Bu ne arkadaşlar burada ya? Bu bir zırh sanırım. Zırhı alıp giyebilirim aslında ama giyebilir miyim ki arkadaşlar? Benim boyum biraz küçük olduğu için oluyor mu? Bir deneyelim bakalım arkadaşlar. Aha vallahi oluyor arkadaşlar. Bu zırhı komple giyeceğim ya. Bakalım nasıl olacağız. Bakalım. <gasps> Evet arkadaşlar, bebek ya bu komiser gerçekten ultimate gücümü açtım şu an. Bu zırhla var ya, bunlar neneler falan bile benim işim bitiremez. Şu çirkin nenelere bakın arkadaşlar. Resmen tek kaşlı erkeğe benziyorlar. Neyse bunların işini bitireyim arkadaşlar. Yaşlı yaşlı başlasınız. Benimle uğraşamazsınız ama. Arkadaşlar bir tane şamar attı bana. Hey neyse. Bunların işini bitirelim arkadaşlar. Şöyle testereyle birazcık keşelim bunları. Vallahi güçlüydi ha. Ulan sen toksinimi yedin mi benim? Boyaya bakın ya, gerçekten korkunç duruyor. Her neyse şu silahlarla işlerini bitireyim. Şöyle bir tane Tesla atalım arkadaşlar. 2-3 tanesi indi zaten böyle. Böyle böyle indireceğiz hızlı hızlı arkadaşlar bunları. Bunlar çünkü gerçekten aşırı şekilde kaşınmışlar. Baksanıza tiplerine. Gerçekten komik duyuyorlar zaten. Bunların işini böyle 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 bitirelim. Bunlar, bunlar, bunu da al. Sen de al oğlum, sen de al oğlum. Sen şöyle bunu ye, bunu ye, bunu ye. Hop niye? Bum bakalım bunların 2-3 tanesini böyle indirelim. Bunu indireyim, bunu indirdim, bunu indirdim, bunu indirdim. Hop sana 360 lazer. İndi arkadaşlar, tamamdır. Buradan böyle tırmanalım arkadaşlar elmas merdivenlerden. Hop böyle, bu ne ya arkadaşlar, yenge yenge bir tane iskeletoy var burada. İskeletoy amca bana bir şey yapma lütfen.
Merhaba küçük dostum. Ben iskeletlerin en yaşlısıyım. Artık rengim böyle oldu ve bu savaşta ben teslim oldum. Kimseyle savaşmıyorum. Artık ben barışı temsil ediyorum. Ve dostlarım, lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Ve bu kardeşimize destek olalım. Her neyse, yoluna devam edebilirsin küçük asker.
Teşekkür edeyim iskelet amca. Hey neyse arkadaşlar, iskelet amca böyle bir konuşma yaptı bize. Neyse şunları şöyle alalım ve yolumuza devam edelimmiş. Şöyle şunları koyalım. Bu kapıyı açıyorum o zaman. Hop böyle, aha burada cage'ler var. Al ana mermim bitti. Al bakalım cage. Ulan sizin gibi çirkin cage'lerle uğraşmaktan artık canım sıkıldı lan. Alın lan hepiniz alın mermilerimi. Al bakalım. Hop tak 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 tak. Hop böyle indireceğiz arkadaşlar bunları. Gel ye iç kafana testere elini. Al bakalım Tesla'yı. Böyle ye bakalım bunları da. Hop böyle hop bidik. Hop bidik. Çup bidik. Kup bidik. Kup bidik. Hop bidik çop. Evet arkadaşlar bunların işini bitirdik. Bu kapıyı açalım. Böyle çıkalım. Hop burayı da açalım. Bu ne ya? King Kong'lar var. Aa, bunlar beni gerçekten hacamat edebiliyor arkadaşlar. O yüzden şöyle yavaş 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 indireceğim bunları. Alın bakalım. Pişlik King Kong'lar size. Ha, siz var ya siz. Kaşınıyorsunuz lan. Aa, arkadaşlar çok fena vurdu bana.
Canım bile acıdı. Alın bakalım, alın bakalım, alın bakalım. Lan çok kalabalıklar arkadaşlar. Benim umarım köşeye sıkıştırmazlar. Al bakalım toksini oğlum. Alın bakalım, alın bakalım. Arkadaşlar bunlar elektrik bile zor işliyor. Al bakalım. Alın bakalım toksinleyimi. Lan siz var ya siz. Al al, alın bakalım, alın bakalım. Sen de al. Evet arkadaşlar, bunları indirmeyi başardım ya sonunda. Şöyle bitmiş silahlarımı atayım. Şöyle M4'ümle ilerleyeceğim arkadaşlar. Buradan buraya geçelim, tamamdır. Burada bu kapı var. <clears throat> Omuz atarsam sanırım açabileyim. <clears throat> Evet arkadaşlar, açtım. Vallahi bu da, aha, bu iş normal kendi açıldı. Devam edelim arkadaşlar. Burada bir yatak var. Azıcık uyusam mı? Neyse, uyuyamıyorum. Şöyle çıkmaya devam edelim arkadaşlar. Bakalım daha nelerle karşılaşacağız ya. Gerçekten heyecan ötlüyüm yani. Bakalım arkadaşlar, daha bir yaratık var mı acaba? Yoksa buradan çıkıp babama bu kalbi götürebilecek miyim arkadaşlar? Şöyle koşalım. Hop, buradan buraya böyle devam edelim. Bu yaya. Şunu da at artık arkadaşlar, hafiflemem lazım. Şöyle ufak bir silah alayım elime. Şöyle hop böyle atlayalım. Buradan hop böyle atlayalım. Arkadaşlar bu yaşı gerçekten sıcak oldu ya. Bu zırhı ben atıyorum arkadaşlar. Daha işmeye amaç. Hop buraya atlayalım. Hop buraya. Allah arkadaşlar, korkunç Venom buradaymış. Şunun içinde bitirmem lazım. Alın bakalım. Pislik Venomlar size. Ulan ulan beni bir anda korkuttunuz lan. Alın bakalım. Evet arkadaşlar, bunların işini bitirdiğime göre buradan çıkışa yolu tutabileyim hemen. Buradan bu yaya, buradan bu yaya, hop böyle bu yaya. Evet arkadaşlar, buradan da bu demiri atlamam lazım. Hop böyle atladık. Tamam, çok güzel, böyle devam edelim. Tamamdır tamamdır arkadaşlar. Şunları da atalım artık, gerçekten silah ihtiyacım kalmadı sanayım. Buradan bu yaya, buradan bu yaya, buradan bu yaya. Of, az daha düşüyordum. Öp şöyle şöyle kenardan şuraya indim, tamam. Birazcık şöyle yapalım. Şöyle atladık. Son bir yer kaldı. Bu yaşı. Tamamdır arkadaşlar, sanayım çıkışa geldik ya. Bu yaşı ne işi böyle? İğrenç bir yer. Bu ne? Su var. <gasps> Arkadaşlar yüzmeye başlıyorum. Arkadaşlar çıkamayacağım buradan. <laughs> Çıktım arkadaşlar şu anda. Bu yaşı ne işi ya? Kayboldum galiba. Hastaneyi bulmam lazım. Arkadaşlar Fakir amca var ya burada. Ne alaka Fakir amca? Her neyse arkadaşlar. Siz kanala abone olup videoyu beğenin, bir de bildirimleri açın. Ben o şuraya hastaneye gidip babama bu kalbi götüreceğim arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye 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 bye.